Öncelikle sevgili başkanım, değerli misafirler, böyle bir güzel günde bizleri dinlemek için buraya gelme şerefinde bulundunuz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Birazcık kendimden bahsedeceğim. Bir konuşma hazırlamadım. Baturay Bey'in bana böyle bir konuşma yapacağımı söylediği zaman kadınlar hayalleri gerçek eder diye bir konuşma yapmamı istediği zaman dedim ki Baturay Bey, ben bir konuşma hazırlamayayım. En iyisi hayat hikayemi anlatayım. Belki bundan küçücük de olsa pay alınır, bir şeyler yapılır. Benim de bu konuda katkım olur diye düşündüm. İlk baştan şu anki konumumu anlatayım. Şu anda Türkiye'nin ilk sağlık turizmi hastanesini açmak üzereyim. Allah kısmet ederse Ramazan ayından sonra Türkiye'nin ilk sağlık turizmi konsepti İstanbul'da hastanesini açıyorum ve Türkiye'nin ilk sosyal sorumluluk projesi bir hastanesi. Engelli vatandaşlarımıza, şehit annelerine ve kimsesiz çocuklara ücretsiz hizmet verecek bir hastane. Ve aynı zamanda kendim Engelsiz Yaşam Vakfı'nın yönetim kurulundaki çalışanlardan bir tanesiyim. Tüm dünya çalışıyorum. 70 ülkeden sağlık turizmi konusunda Türkiye'ye hasta getiriyorum. Kendim saç ekimi uzmanıyım, tıp kökenliyim. Bu yıl 5 kez Türkiye'nin en başarılı iş kadını seçildim. 2 çocuk annesiyim. Dünyanın en güzel 3 yaşında bir kızına sahibim ve dünyanın en yakışıklı 1,5 yaşında bir oğluna sahibim. Gördüğünüz kadarıyla çok şükür her şeye sahibim ve Orta Doğu'da inanılmaz branşım nedeniyle ünlü bir kişiyim. Orta Doğu'da Dubai'de 16, Kuveyt'te 1, Riyad'da 4, Katar'da 1 şubelerim var. Şu anda New York'tan teklif aldık. Eylül ayında değerlendireceğiz. Çünkü bu süreçte hem 2 bebek dünyaya getirmek, hem bir kocayı idare etmek, hem de böyle bir işin altından kalkmak benim için son derece zordu. Ama nasıl bu kadar kolay gözüken ama zor şartlarda geldim, kısaca anlatmak istiyorum.
İnşallah size bazı konularda çalışmanın, azmin, kadınların başarısı olma konusunda küçük de olsa bir şeyler bugün etkilemiş olurum diye düşünüyorum. 1977 Bilecik'in Gölpazarı ilçesinin Kasımlar köyünde, 10 haneli bir köyde ve babasız bir kız çocuğu olarak doğmuş bulunmaktayım. Biliyorsunuz köy hayatını, zor şartları ve babasız olmanın getirdiği zorluklar son derece inanılmazdı. Çok zor şartlarda bir büyüme çağını geçirdim. Hatta Baturay Bey bana bunu anlatmamı istediğinde dedim ki, madem Lüleburgaz'a gidiyoruz, herkes birer kadeh rakı alsın. Acılı bir hayat hikayem var, dinlesin dedim ama sizi üzmeden anlatacağım. Ortaokul dönemine kadar başarılı bir öğrenciydim. Çünkü çalışmak zorundaydım, sınıfta kalmamak zorundaydım. Her okul kapandığında yaz tatillerinde mutlaka bir iş arayışı içerisindeydim. Hiçbir zaman gocunmadım, bütün işlerin peşinde koştum. Kısa yoldan meslek sahibi olmalıydım. Ya dikiş kursuna gidip dikiş öğretmeni olacaktım ki annemin en büyük hayaliydi. Oradaki bir market sahibiyle evlenip dizinin dibinde oturma hayalleri yaşayan, okuma yazma bilmeyen bir başımın tacı bir annem var. Beni buralara kadar getirmiş bir insan. Liseye başlamam gerekiyordu ama kısa yoldan meslek okullarını araştırmaya başladım ve sağlık mesleğin sınavlarına girdim. Çünkü 4 yılda hemşire olup bir an önce kadroya atanıp hemen çalışıp para kazanabilirim diye düşündüm. Ve Türkiye 13. olarak Sağlık Meslek Lisesi'ni kazandım ama okuyacak hiçbir maddi gücümüz yoktu. Çünkü benden bir büyük abim tıp fakültesini kazanmıştı aynı sene. Diğer abim zaten hukuk fakültesinde okuyordu. Vali o gün telefon açtı, dedi ki çocuklar başarınızı takdir ediyoruz, sizi desteklemek istiyoruz ama ailenizden bir çocuğu okutabileceğiz. Şu anda gerçekten Türkiye'nin geldiği konumlar çok güzel. O zamanlar gerçekten her şey çok kısıtlıydı. Abim bana dedi ki sen oku, ben erkeğim. Ben ona diyorum ki sen oku, ben bayanım, evlenirim, giderim. Bu şekilde bir o sene Milliyet'in Altın Çocuklar adlı ödülünü aldık biz iki kardeş. Annem yılın en iyi annesi seçilmişti. Kaymakama çıktım. İngilizce derslerimize giriyordu. Kaymakamım, hocam ben okumak istiyorum ama biliyorsunuz durumumuz hiç yok. Ben 4 yıl boyunca eğer beni siz okutursanız ben her akşam okul çıkışı gelip sizin evinizi temizleyeceğim dedim. Ve 4 yıl sonra mezun olduktan sonra Beldeme, belediyeme ve buradaki çocuklara hizmet edeceğime söz veriyorum dedim. Peki dedi ve ben 4 yıl boyunca gündüz hemşirelik okudum. Herkese servis verdim ama akşam polis lojmanlarında, kaymakam lojmanlarında temizlik yapıyordum annemle birlikte. Hafta sonları nerede iş var, tarla, bağ bahçe, biz oradaydık. Bunları o kadar gururla anlatıyorum ki çünkü bu yaşadığım olaylar benim hayatta kimsenin güçlü olamayacağı kadar güçlü kıldı. Her şeyden haberim var. Çok güzel de yemek yapıyorum. Çok güzel de tarlada çapa sallarım. Çok da güzel yurt dışında toplantıyı yönetebilecek bir duruma bu şekilde geldim. Ben o sağlık mesleği kazandığım dönemde herkes evimize geldi. Köy liderleri, büyükleri biliyorsunuz. Okutamazsın, bu kız kötü yola düşer. Böyle bir şey mümkün değil. Olamaz diye anneme dul bir kadın olduğu için sonsuz baskılar yapıldı ama ben dinlemedim. Çok güzel bir şekilde de okudum. Okulun da en aktif kızlarından biriydim. Gördüğünüz gibi zaten yerimde duramayan bir tipim. Sağlık mesleği bitirdim, İstanbul'a geldim ve başhemşire olarak hemen işe başladım. Ama kafam yükseklere değiyordu. Ben hemşire olarak kalamazdım. Daha güzel şeyler yapmalıydım ve yurt dışından Türkiye'ye bir sınav açıldığını duydum. Almanya'da dünyanın her ülkesinden tek uzman yetiştiren tıbbi uzman ve laparoskopi uzmanı yetiştirecek liderler alınıyor diye bir sınav açılmıştı. Duydum, gittim ve kazandım. Türkiye'den tek kişi gidebilecekti. Yine çok zor şartlarda gittim. Çok zor şartlarda okudum orada da mecburen ama hem çalışıp hem okumak zorundaydım. Yabancı dilim çok yeterli değildi. İlk defa yurt dışına çıkıyordum ama zoru başarmak zorundaydım. Benim hedeflerim vardı, hayallerim vardı, ümitlerim vardı. Özendiğim çok şey vardı bu hayatta. Yiyemediğim, içemediğim, göremediğim çok şey vardı ve annemi çok iyi yaşatmalıydım. Hırsım aslında bu yüzdendi. 17-18 yıl bize bu kadar emek veren bir anneyi ben bütün dünyaya göstermeli, en iyi kıyafetleri giydirmeli, en güzel yemeği yedirmek zorundaydım. Yurt dışında okulu en hızlı bitirenlerdendim ve dünya birincisi olarak Türkiye'ye döndüm. Sonra artık bana hayat hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Hemen kendi şirketimi kurdum. Tüm Türkiye genelinde laparoskopi ameliyatlarını yapma, aynı zamanda malzemelerini satmaya başladım. Ama yine hayallerim bitmiyordu. Evlenmek istiyordum, anne olmak istiyordum. Bu arada onları sıkıştırdım. Biraz önce başkanım çok güzel bir şey söyledi bir hanımefendi için. Aslan eğiticisi dedi <laughs> eşi için.
Eşler biliyorsunuz gerçekten çok zor. Çok aşk olarak güzel bir evlilik yaptım ama ben de gerçekten bir aslan eğitiyorum. Bunu da küçük bayan bayana konuşuyoruz diye söylüyorum. Bunları yaptıktan sonra hayatta en çok istediğim şey Afrikalı bir anneyi himayeme almak ve Afrikalı bir bebeği evlatlık edinmek istiyorum. Bugün hatta sabah buraya gelirken Afrika'ya yola çıkan bakanlığın bir ekibine ricada bulundum. Lütfen beni de en kısa zamanda davet edin diye. Ve bu başarım Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir kraliyet ailesi tarafından fark edildi ve beni ülkelerine davet ettiler. 7 aylık hamileydim. Orada çok güzel bir saç ekimi operasyonu gerçekleştirdim ki benim artık 2000 yılından beri mesleğim saç ekimi uzmanıyım. Ve beni Araplar bu tutumumu sevdiği için, bir ikinci ismim de Safiye olduğu için Madame Safiye diye bir lakap taktılar. Ve ben orada çok ünlendim. Her gittiğimde bir televizyon kanalındayım. Şeyhlerle, prenslerle oturup kalkıp çok büyük projelere ülkem adına imza atıyorum. Sonra dedim ki Türkiye'nin böyle bir hastaneye ihtiyacı var. Ben yine kolları sıvadım. Görsellerde de görüyorsunuzdur. Baturay Bey de biraz ilerletebilirse. Burada bir durmak istiyorum. Burası hastanenin 1000 metrekare uzantısı olan bir koridoru. Burada gördüğünüz tabloların hepsi Fransız bir ressamın ve Türk iki ressama ait. Bunların hepsi satılıp hastanede gelen Araplar ve diğer misafirler tarafından tamamen engelli ve kimsesiz çocuklara bağışlanacak şekilde yapıldı. Yani hastanenin içerisinde Osmanlı'yı, Türkiye'yi anlatan bütün objeleri görebileceksiniz. Bizleri tanıtan çok fazla, Türkiye'yi tanıtan, Kütahya'yı tanıtan, Afyon'u tanıtan, Bilecik'i tanıtan, Konya'yı tanıtan bütün objelerden kurdum, koydum, kendim bizzat gidip aldım. Çünkü dedim ki madem biz Türkiye'yi anlatan bir yer yapıyoruz, bu kadar turist ağırlıyoruz, o zaman Türkiye bu hastanenin içine girdiği zaman da Kapadokya'yı da görsün, İstanbul'u da görsün, bütün memleketimin en güzel yerlerini de görsün diye düşünerekten böyle bir proje yaptım ve bu projede bana bu yıl 5 kez Türkiye'nin en başarılı iş kadını unvanını almama vesile oldu. Eylül ayında da New York'ta inşallah dünyanın en başarılı iş kadınları arasında listeye girdim. İnşallah o zamana kadar daha da güzel işler yaparsam oradan da bir ödül almayı planlıyorum. Sayın Sağlık Bakanımın bana verdiği bazı plaketler ve bir sürü aldığım ödülleri göreceksiniz. Bu da Kuveyt'teki şubelerimden bir tanesi.
Madame Safiye olarak Instagram'da ve Facebook'ta Orta Doğu'dan takipçilerim çok fazla. Türkiye'de çok fazla bilinmiyorum. Her şeyden önce hiçbir zaman bir Atatürk kızı olduğumu unutmadım ve bir Osmanlı torunuydum ben. O yüzden hep güçlü olmak ve hep her zaman başarmak zorundaydım. Başarmayı çok seviyorum. Bunu da çok kolay yapıyorum. Neden mi? Çünkü herkesi seviyorum. Bütün canlıları seviyorum. Herkese dokunuyorum. Herkesi affediyorum. Hiç kimseyle küsmüyorum. Herkese dokunuyorum. Hiçbir şeyi problem etmiyorum. Çok büyük problemler olsa bile onların mutlaka çözümüne ulaşmaya çalışıyorum. Sinirlensem de nefes almadıktan sonra kimseyi üzmemeye çalışıyorum. Lütfen bir şeyleri başarmaya gayret edin. Bu en güzel yemek yapmak olabilir, en güzel sofrayı hazırlamak olabilir, en güzel dikişi dikmek olabilir. Komşunla en güzel sohbeti yapmak olabilir. Dokunmak, sevmek, inanmak. O kadar güzel şeyler ki siz isteseniz de istemeseniz de sizi her zaman başarıya götürüyor. Buradan ben böyle bir organizasyon da bizleri davet ettiği için öncelikle başkanıma, eşine, saygıdeğer eşine, katılımcı arkadaşlarıma, hepsinin çok değerli sözleri olacaktır. Çok teşekkür etmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Çok sağ olun.
Hemen bırakmak istemiyorum. Bir